Niye kazıyorsun orayı? Ne yapacaksın? Sen de mi oyun oynuyorsun bizimle? Ömer bizimle oyun oynuyor.
Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Yine kum oyunu oynuyoruz. Bir tane dozerimiz var. Bir tane traktörümüz var. Bir tane de Ömer'imiz var. Ömer dilini çek içeri ya. Dilini çek. Şimdi Ömer'in traktörüne dozerle kum yükleyecekmişiz. Tut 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 tut. Dur. Şöyle yan dur yan. Traktörcü şöyle yan dur. Daha iyi. Aa, öyle de olmuyor. Böyle olacak.
Yan olacak.
Yan olacak. Şöyle dökelim. Geliyor geliyor geliyor, kumlar geliyor. Geliyor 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 geliyor. Yarısı dışına gidiyor Ömer böyle. Yarısı dışına gidiyor babacığım böyle. Böyle nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle döksek.
Gider baba.
Oo, çok iyi fikir. Haklısın. Şöyle yapayım. Şöyle döktüm mü üstünden gider değil mi? <laughs>
Ya da ben mi olsun?
Sen mi onu? Hadi sen onu ol, doldur hadi. Hadi traktörü doldur Ömer.
Ya ister baba böyle mi yan yan?
Tamam böyle. Ben şöyle kaldırayım o zaman hadi. Hadi. Evet doldu. Ben bunu döküp geliyorum. Tır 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 tır.
Ya.
Ah kedi. Korkuttun beni ya. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Sessizce geliyorsun ya. Aklımızı aldın ya. Allah Allah, bir insan miyav der, bir pati atar, bir şey yapar. Bir geldin bir sürtündün, aklımı aldın ya. Ulan kedi. Aklımı aldın aklımı. Bak bir. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ne kazıyorsun orayı? Bizim kumumuzu niye kazıyorsun? Oturacak mısın? Ha? Ne yapacaksın orada? Oturacak yer mi arıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye kazıyorsun orayı? Ne yapacaksın? Sen de mi oyun oynuyorsun bizimle? Ömer bizimle oyun oynuyor. <gasps> Ya ne yaptın? Bizim oyun oynadığımız yere niye böyle şeyler yapıyorsun?
Evet.
Ömer ya. Bizim oyun oynadığımız yere küçük çişini yapıyor. Büyük mü yapıyor? <gasps> Büyük çişini yapıyor Ömer ya.
Ko.
Ya büyük kakasını yaptı. Ömer. O kakayı almamız lazım oradan. Ya niye, niye böyle? Örtme. Örtme, alacağım ben onu. Örtme. Örttü bir de üstünü ya. Aslında çok güzel bir şey yapıyor Ömer, biliyor musun? Ama bizim oyun oynadığımızı bilmiyor orada.
Kakasını yaptı, üstünü örttü arkadaşlar.
Kazayım.
Aslında bir hayvan için, yani bir kedi için çok güzel bir şey aslında.
Koku beni de baba.
Çünkü bakın hiç pisliği görünmüyor. Ama tabii ki Ömer'in oynadığı yer olduğu için orada kakayı alacağız, başka yere götüreceğiz. Kedi, teşekkür ederiz bize bıraktığın şey için. <laughs>
O, o yemek.
Bu kedi bize yeni geldi. Mahallemize, yani hatta bizim evimize. Daha ismini koyamadık. Değil mi Ömer?
Ay limon, limon olsun mu?
Limon mu olsun?
Evet.
Tamam, limon olsun Ömer.
Limondan limon.
<laughs> Onu ben oradan alacağım şimdi biraz sonra, oyun oynadıktan sonra Ömer. Tamam, oraya sen geçme. Onu alacağım, atacağım ben, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar.
Daha, daha,
Oyun oynamaya devam ediyoruz.
daha, daha kum ister misiniz?
Bunu döküp geleyim ondan sonra, tamam mı?
Neye dökeceksiniz?
Bunu dökeceğim işte. Şantiyeye götüreceğim, döküp geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Aa, ne oldu o ya? Dozerimiz ters döndü ya. Dozer ne oldu Ömer?
Sen yap.
He, sen yaptın.